Evet, sonunda sıktı nem dozajı. İçinde bir tane olduğu için makine sıkma yapmıyor. Şey yaptım, makine gazının köşelerine sıkıştırdım, anca sıktı. Ee, on beş dakikadan beri dengelemeye çalışıyor. on beş dakikadan beri. Ya da daha fazla olmuş olabilir. Şimdi program olarak yorgan ya da günlük hızlı vereceğim. Hemen bitirsin. Bakın yorganda altmış derece varsa onu seçebilirim. Yoksa hızlı altmış dakika altmış derece onu deneyeceğim. Leke çıkartı, karışık leke çıkartıcı fonksiyonu deneyeceğim. Bakalım, merak ettim onu. iki saat oluyor. Hiç önemli değil. Belki fazla çekemeyebilirim, haberiniz olsun. Şimdiden infosunu vereyim. Hani yıkamada görüşmek üzere.